Bonus videomuzla karşınızdayım. Bu bonus gibi olacak ama etkinlikleri tanıtacağım size. Sonra paket açacağız. Mağazaya yeni paketler geldi. Yeni etkinlik geldi. Onlara bakış yapacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olursanız, bir de videoya like atıp herhangi yorumlara da bir şey yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir de e, bir arkadaşımız var, M S T. Hem bizi takip ediyor, kendisi de videolarımızı izliyor. O da yeni kanal açmış. E, F C Mobile içerikleri sunuyor. Yine şanslı bir arkadaş. Sürekli yüz yedi gen çıkarttığını söylüyor ve gösteriyor bize. Gördüğünüz üzere Blanc, Nesta falan hepsini Osimhen paketten çıkarmış arkadaş. Biz biraz bir tık şanssızız bu konuda ama arkadaş şanslı. Öyle videoları var. İzlemek isterseniz yorumlara kendisi de yazar zaten. Kanalına bakarsınız arkadaşlar. Hemen videomuza dönelim arkadaşlar. Bugün bir sürü yeni etkinlik geldi. Drogba gördüğünüz üzere ücretsiz Drogba alıyorsunuz. Nasıl alıyoruz? Hemen sağ vuruşlar etkinliğimizin ikinci rak kısmı açıldı. Drogba veriyor tamamladığımız zaman ilk bölüm böyle. Ben tamamladım, onu göstereyim. iki disk alıyorsunuz. Toplam dört disk alınca Drogba veriyor size. Ama ilk üç gün iki disk, bunu kaçırmayın. Oynayın arkadaşlar. üç gün sonra sıradaki açılıyor. iki disk de oradan alıp Drogba'yı tamamlıyorsunuz bu bölümü. Bu bölüm ilk bölümlere nazaran bir tık daha şey olmuş. Ve ücretsiz bir şekilde Bellingham'da var bunu. Yine ben bölüm videomuzda alacağım Bellingham'ı. Ve hafta yenilendi biliyorsunuz. Cevherler geldi. Ve mağazamızdan da yine lig vuruşları, e, ligden ve Division Rivals'tan şeyimizi alalım, cevherimizi alalım. Ben bunu bunda kullanmayı e, tercih ettim. Bence daha mantıklı. Hem paket videomuza paket açılımı oluyor. Hem de şu an gelen McTominay iyi değil. Hani bir sürü daha iyi oyuncu var. Belki çıkartabiliriz. Hemen Division Rivals'tan da haftalık bin puana iki bin beş yüz cevherimizi de alalım. on altı bin cevhere oldu. Songkran etkinliği geldi. Ona da bir bakış yapalım arkadaşlar. Songkran etkinliğine, Songkran etkinliği görüyorsunuz. Burada günlük üç fiş veriyor. Ben bunu oynadım. Hani uzatmalara şimdi geçiş yapacağım. Orada efsane bir bölüm var. X yüz ödül için bunların hepsini açarsanız bir turda önemli aşama ödülü. Sağdaki biletlerini harca diyor. Tüm ödülleri aldıktan sonra bir sonraki tura geç. Bunu açtığınız zaman bir sonraki tura geçiyorsunuz ve bu oyunculardan birini alıyorsunuz arkadaşlar veya parça alıyorsunuz, son kıran parçasını. Yani bu şimdi size göstereceğim. Bu arkadaşın adı neydi? Son kıran fişi. Son kıran fişleri önemli. Neden önemli? Son hemen uzatmalara geliyorum.
Hemen efsane bir şey geldi. Ücretsiz bir şekilde jeton kasma bu bu arada yüz üç yüz beş veriyor. Hemen açılırsa göstereceğim. Gördüğünüz üzere yüz son kran fişine yüz üç yüz beş satılabilir veya yüz altı yüz yedi geliyor. otuz bin uzatma fişi de verebiliyor. on bin cevher de. Cevher sınırsız cevher kasma burası arkadaşlar. Tote öncesi ücretsiz açtım ben. beş tane son kran fişi geldi. Kendim kastığımı da harcadım. Bu bölüme bakmamıştım, bilmiyordum. Buradan da açıp mesela kırk binliği açma biraz zararlıydı ama artık açabilirsiniz. yüz son kran fişi gelebiliyor. Gördüğünüz üzere yüzde yirmi dokuz şansla. Kutlama seçimi veya her gün dört bin, ben bunu denedim. Hiçbirinde çıkmadı ama yüz iki yüz yedi satılamaz. doksan dört yüz bir satılabilir geliyor veya on beş son kran fişi geliyor. Bunu da tercih edebilirsiniz. Uzatma fişleri önemli oldu. Çünkü jeton kastırabilir arkadaşlar. Sınırsız bir şekilde hem jeton hem cevher. Oradan kasabiliriz. Aktivitelerden günlük. Ben hepsini tamamladım. Sizle beraber almak istedim. Bunu da alalım. Sonra paket açılım açılımımıza geçeceğiz. İnşallah bugün şanslı oluruz sizle beraber. Aa, doksan sekiz Sokrates geldi. Burada da hep düşük çıkıyordu. Acaba şanslı mıyız? Deneyeceğiz bunu. on altı bin üç yüz cevherimiz oldu. Hafta yenilenince böyle cevher geliyor arkadaşlar. Çok iyi bu, bu arada. Hani Totti için biriktirmek isteyenler varsa mantıklı. Ben videomuz açısından hem deneyelim şansımızı hem de bakalım ne çıkacak. Ve son kran indiriminde de gördüğünüz üzere iki bin cevher oldu yüz bir yüz yedi. Bedava bence arkadaşlar. Ben hemen ilk bunu açayım. Bakalım bundan hangi oyuncu çıkacak. Hemen ilk paketimizi açalım. Günlük sınırlı deste bu da. Bir tane devam et diyelim. Sonra ilk ışığımız yansın. Bunu da ışıklı açacağım. Sonrakilerini normal açacağım. Bakalım bundan ne çıkacak bize. A, Kod Neon geldi. Fransız. Sao. Yasin Kulüp kötü kesin. yüz bir arkadaşlar. yüz bir ile başladık yine yüz bir yüz yedi paketinden. Öne çıkana gelelim be. Şöyle son kran destesini açsam mı bilmiyorum hani. Son kranda sadece onları toplamak gibi bir hedefim var. Hani son kran fişlerini toplayıp uzatma fişinde kullanmak gibi bir hedefim var. Ama bir günlük deste ya ben bir Şampiyonlar Ligi açmak istiyorum önce sizlerle. Mantıksız mı bilmiyorum ama bir Şampiyonlar Ligi patlatalım ya. İçimden öyle bir his geldi. Günlük deste bunu hızlıca açalım arkadaşlar. Sonra bonus takas edilemeyen oyuncu diyor. Bir ışık yansın. Hemen gidelim yolumuza. Şampiyonlar Ligi yolu. Efsane bir yol. Kanadalı Santrafor kim geliyor? Lille'in hangi oyuncusuydu bu? yüz bir miydi? yüz bir David. yüz bir zaten bize paket yüz bir, yüz yedi, yüz bir çıkıyor. İki paketimiz de öyle oldu. on bir bin cevherimiz kaldı öne çıkan da. Hemen şunu açalım hızlıca. Bir bakalım bundan ne çıkacak.
Bunu hiç beklemeyeceğim ya, direkt basalım. Belki şansımız döner. Bak, Peach dedi. Hollandalı Santrafor kim? Ajax. yüz ikidir bu da. yüz üç. yüz üç Weghorst. Yine iyi, yüz üç Weghorst çıktı buradan da. otuz parça. yüz iki çıkmadı en azından. Sonra ne yapalım? Bakalım. Son krandan bir tane yeni gelmesi şerefine bir tane patlatalım ya son krandan. Belki Gattuso verir. Hızlı hızlı açacağım bunu. Totem motem yok ya. Totem zaten işlemiyor. Zaten şanssızız. Hadi bir şeyler oluyor sanki. Gitmiyor mu? Yola götürmüyor musun bizi? Bir şeyler oluyor. Aa, kahraman yolu gibi bu da. Değişik bir yol. İngiliz. Santrafor. Yine İngiliz Santrafor. İkon mu? Kim bu? O yüz altı Rooney. Wayne Rooney arkadaşlar, Santrafor ihtiyacım vardı. Santrafor istiyordum ve Wayne Rooney'i yüz altı Santrafor Wayne Rooney'i çıkartıyoruz. Bu paketten hiç inancım yoktu ama Wayne Rooney'i bize hayırlı olsun Wayne Rooney arkadaşlar. Wayne Rooney bize hayırlı olsun. Ben dedim ki Gattuso mu çıkar acaba? Hemen yüz altılık Wayne Rooney çıktı. Ona bir bakalım mı? Bak bu iyi oldu işte. Bak bu iyi oldu. Son kran patlamasına gelelim. Galeriye. Kim var burada? yüz altı gen diyor bak. Wayne Rooney kaç parçaymış ona bakalım. Wayne Rooney altı yüz elli parçaymış. O iyi. Özelliklerini adam özellik abidesi dört beş. Ayaklar biri beş biri dört. Knockout, füzeci, ayak dışıyla şut, uzun pasçı, plase şut. Her şey var. Wayne Rooney'de yok yok ikonumuz. Wayne Rooney'miz hayırlı olsun. Zaten ben küçükken de Wayne Rooney hastası biriydim. Bakalım hangi oyuncular var bu son kranda da. Marquinhos var. yüz altı Marquinhos da çıksa iyi olurdu. Ama biz Santrafor'un işimizi hallettik Rooney ile. Wayne Rooney bize hayırlı olsun. dört iki dörde dönebilirim. Sizce döneyim mi dört iki dörde? Konate de çıkabilirdi. Ama çıkmadı tabii ki. Burada hani Wayne Rooney bu etkinlikten alacağım. Wayne Rooney kartı iyi oldu. Santrafor hani içimden de geçiyordu. Acaba bir santraforum daha olsa. E, Mbappe var ama yüz dört iken hani bir tık daha şey kalıyor. Diyordum nasıl yaparız nasıl yaparız. Wayne Rooney bize çok iyi oldu. Gyökeres'in yerine kullanabiliriz. Hatta size şöyle göstereyim. Bölüm videomuzda da kullanacağız bunu. Wayne Rooney yüz yirmi şut, yüz yirmi bir hız, doksan altı pas, yüz on iki dribbling, yüz üç fiziksel. Sizce bu kart nasıl arkadaşlar? Wayne Rooney, ikon Wayne Rooney'i çıkardık. Çok iyi oldu. O paketi açmayacaktım. Ama Açmam gerekiyormuş. Açtık. Buradan da bunları alalım. Bu çok iyi oldu işte. Başka beş bin cevherimiz kaldı. Yarın yine deneriz bölüm videomuzda veya. Şu an bir tık tatmin etti beni. yüz üç de verdi ya, oradan da otuz parça geldi. Size de şöyle göstereyim hatta. Kaç parçamız oldu Beach'te. altı yüz yirmi parçamız. Galeriye gelelim. yüz üç geni de sizde takaslayalım arkadaşlar. Weghorst. Zaten santrafor santraforlarımız var. otuz parçayı verdik. altı yüz elli parça oldu. Burada da dediğim gibi Sergio Busquets de var. Onu da koyacağım. yedi yüz sekiz. Şimdiden bir haftada sekiz yüz parça kasmış olduk. Bir gelelim ana kısmına da. Klasik kısmına pardon. on tane birikmişti. Sizle beraber çevirelim bakalım ne çıkacak. Hemen antrenman aktarım puanı alalım bunu. İyi, çok iyi. Çok iyi değil de lafın gelişi iyi arkadaşlar. doksan dokuz yüz ikinin üstüne konacak bu dedim, konmadı. Ha, yetmiş beş doksan dört oyuncular. Bak Wayne Rooney efsane oldu ya. Wayne Rooney. Ben oradayım hala. Maalesef oradayım Wayne Rooney. İkon çıkardık. İkon deyince bir tık dedim acaba yüksek mi? Yüksekmiş harbiden. Harbiden yüksekmiş. Tempo yuvarlama geldi. Yine. İyi. Güzel bu da. En azından o hakkımızı öyle kullanmamış olduk. yirmi beş cevher iyidir. Ya bana mesela doksan dokuz yüz ikide falan duruyordu. Durmadı bu defa. Şaşırtıcı. Wayne Rooney'i verdim sana şimdi durmayacağım falan gibisinden mi diye düşündü, anlamadım. Bak geçiyor hep. Veya şu soru işaretinde dursa onda da güzel olabilir de geçiyor. Oraları geçiyor. Bak doksan dokuz, a doksan dokuz geldi. Tamam. Ağzımızla çağırdık. O şey iyi. Yine geçti Mascherano'yu. Hemen doksan yedi yüz beşin üstünde duruyor mu derken iki tane fazla gitti. Soru işaretinde dur. Bir deneyelim şansımızı. Bin cevher gelecek mi? Tam bir önünde durdu. Bir önünü deseydim soru işaretinde dururdu arkadaşlar. Neyse. Böyle. Rakı da dediğim gibi tamamlayın arkadaşlar. Oradan da Drogba gelecek. Ben Drogba'yı artık büyük ihtimal parçaya veririm. yüz yirmi parça da oradan diyelim.
Ben ne alabilirim? Stam'ı almak istiyorum. Bilmiyorum tabi paketten de çıkabilir. Belki hani şansımız bir tık daha güzel oldu. yüz altı Rooney güzel oldu veya Marquinhos da olabilir. Stam kartı bizde yüz beşlik var biliyorsunuz kahraman olarak. yüz yedi kartı çok iyi. Nesta'dan iyi. Şöyle göstereyim. Defans fiziksel olarak kafa sallıyor bir de kart. Değişikmiş bak. Onu yeni dikkat ettim. Veya bin puana Schmeichel'ı alabilirim. Schmeichel'ı mı alayım arkadaşlar? bin puan falan olur bende zaten. Schmeichel'ı da alabilirim. Kalecimizi direkt hiçbir değişiklik olmadan Martinez var bizde gerçi. Ama yine de siz yorumlara yazarsanız hangi oyuncuyu almamız açısından. Son kram patlaması da böyleydi. Ve Şampiyonlar Ligi etkinliğimize bir dönüş yapalım mı? Dönüş yapalım Şampiyonlar Ligi etkinliğimize. üç yüz elli beş puanımız var. Ben yarı finali bekleyeceğim. Buradan şu anlık oyuncu almayacağım. Ama size şöyle şunu göstereyim. Turlayabilecek takımları çeyrek finallerde. yüz yedi sol bek olabilir. Almak isterseniz. yüz beş, Fabian Ruiz üç bir yendi P S G. yüz altı olur büyük ihtimal. Ben Fabian Ruiz'i de alabilirim. Bilmiyorum, yarı finaller bir açılsın. Bu burada her zaman kapanmayacak. Taremi bence turlayacak. Santrafor ihtiyacı olan alabilir. Veya Pau Victor zaten oyunun yüz beş santraforu iki yüz parça bir de bedava. Onu da alabilirsiniz. Bu ikisi yüz beş olur arkadaşlar. Sonra Müller kalır. Fabian Ruiz yüz altı olur. yüz yedi California olur. Tabi Real Madrid'in işi hiçbir zaman belli olmuyor ama bence Arteta bundan sonra bırakmaz. Bundan sonra bırakmaz gibi geliyor. Hemen bir Rooney'mize yine bakalım arkadaşlar ya. Bir Rooney'mize bakalım şöyle. Abi bu nedir ya? Yeni etkinlik yine şansımız güldü. Diğer etkinlik de yeni geldiğinde yüz beş gen Busquets çıkarmıştık ilk paketimizde. Bu da ilk paketinde yüz altı gen Santrafor verdi. Wayne Rooney ikon, yeni yeni oyunculardan hani on on beş yılın oyuncusu yani. Efsane bir oyuncu. Hemen arkadaşlar sizlerden de birkaç kadroya bakalım. Sonra videomuzu bitirelim. Bu video güzel oldu. M S T kardeşimizin kadrosunu göstermiştim size. Puanlamayacağım şimdi onu. Puanlama yapmıyorum. Yeni ekleyen kardeşlerimiz var. Bu videoda puanlama yapmıyorum. Ama puanlamamı isteyenler yorumlara yazabilir. yüz dokuz gen oldum yazmıştı Mina Akbulut. Bir bakalım kadrosuna Mina'nın. yüz dokuz gen olmuş. Luis Figo var. Çok iyi. Ama sağ kanat.
O neden sen bunu ortaya koydun ki kardeşim? Dört gen yükseltmiş. Yani yüz dokuz gen yapmış. Sağ kanadı. Ortaya koyunca gitmiş o orada. Bu da paketten çıkardı. Büyük ihtimal Gattuso çıkarmış. Bu da iyi. Selsi var kalecisi. Mbappe'si var, Di Maria'sı. Kadrosu böyle arkadaşın ama dizilişini bence değiştirmesi gerek. Sonra başka bakalım altlardan yeni ekleyen arkadaşlar falan filan. Emir Berke Türkiye kardeşimiz yeni eklemişti. Hemen ona girelim. David, David paketi zaten o. Palmer'ı var. Di Marcos'u var. Güzel kadrosu ama diziliş bence bir tık daha şey olabilir. Kadro genel bir iyi yani. Şöyle geçeyim sonra. M S T kardeşimiz de oyuna girmiş. Yeni başka yeni ekleyen kardeşlerimiz. F Z N B var. yedi G F C Pro'ları diyor. yedi G'deki arkadaşlar beni eklerse, abone olursa, videoya yorum yapıp beni de eklerlerse kadrolarını yedi G kadrosu olarak tanıtabiliriz. Böyle kadrosu iyi arkadaş. Lamine Yamal kartını çıkarmış. O efsane. Marquez var. Yılın etkinliğinde Beckham var. üç tane oyuncuyu çok iyi almış. üç tane oyuncuyu vurmuş. Ben Ronnie'yi yükselteceğim arkadaşlar. Bölüm videomuzda yapacağız tabi bunları. Kadrolara baktık bazı arkadaşların. Etkinliklerimize baktık. Yeni etkinlikler geldi. Ücretsiz Drogba. Ee, onu kaçırmayın arkadaşlar. üç gün içerisinde ilk bölümü tamamlayın. Yeni futbol merkezine de Ronaldo geldi. Onu da alalım mı? Alabiliyor muyum bilmiyorum haftada. Ben puanları harcamıştım. O bir tık benim canımı sıktı. Bayağı bir puanım vardı. Ronaldo'yu kaçırmazdım. Ben buradan Messi'yi almıştık biliyorsunuz. Ama yine de bir şekilde almaya çalışırız. Siz buradan hangi oyuncuları alacaksınız? Ronaldo alınır. Al dursun abi. Al dursun hani. Hiç puanına bakma. Al dursun. Bugünkü videomuz da böyleydi. Etkinliklerimize bir bak. Sizle beraber baktım. Sonra hani paketimizi açtık. Çok güzel bir şekilde son anda yüzümüz güldü. yüz bir, yüz yedi, yüz iki, yüz yedi. Hep böyle en düşüğü çıkıyordu. Sizle beraber son anda bir yüzümüz güldü. Wayne Rooney ikonumuzu çıkardık. Kadrolarımıza baktık arkadaşlar. Puanlama yapmadım. Puanlama yapmamı isteyenler, kadrosunu değerlendirmemi isteyenler yazabilir. Tekrar da bakabilirim, güncelledim diyebilirsiniz. Bu videoyu da izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer yorumlara herhangi bir şey yazarsanız, videoyu da beğenirseniz çok sevinirim.